Ben senin hatanda vazgeçecek gibi değil. Düştüğünde terk edecek gibi değil. Elimi tuttun ya benim. Elini asla bırakmayacak gibi seviyorum ben seni.
Senin niyetin beni öldürmek mi? Cevap ver!
Benden bir şey saklamazsın değil mi?
Yok ya, ne saklayacağım?
Çok uzun yıllardır aklım kimseye böyle takılmamıştı.
Seni istemedi diye kıymeti bindi o.
Ben böyle bir durumda sizi bırakıp gidemem.
Oğlumun diyemediğini sen söyledin.
Belki de birileri senin kötülüğünü istiyor Halis.
Niye gelmiyor? Niye? Niye gelmiyor?
Herkes öğrenecek Fehman ailesiyle uğraşılmaması gerektiğini.
Ben yaptım dersen ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Ama yapmadım dersen sana inanırım.
Maral En Güzel Hikayem yeni bölümüyle Perşembe akşamı T V sekizde.